Bugünkü Ankara koşusunda herkese bol şanslar dileriz.
Şehir Ankara, dört, tarih on altı Ekim Bundan sonra istatistikleri birkaç farklı yöntemle vereceğiz.
Koşu numarası iki bin yirmi beş.
Bunlardan ilki yapay zeka, ikincisi makine öğrenmesi, üçüncüsü daha küçük veri setiyle makine öğrenmesi, dördüncüsü manuel bir yöntem. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar altı numaralı at, dört numaralı at, üç numaralı at, bir numaralı at ve iki numaralı at. Yazılımımız buradaki performans verilerine, A G F ve Ganyan verilerine bakarak en uygun kuponu yapmak üzere geliştirilmiştir. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada dört numaralı at ve yedi numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız dokuz numaralı at ve en son olarak da beş numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Ankara, beş.
Koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar bir numaralı at, dört numaralı at, dokuz numaralı at, iki numaralı at ve on numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada yedi numaralı at ve bir numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız dokuz numaralı at ve en son olarak da beş numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Ankara, altı.
Koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar dört numaralı at, üç numaralı at, bir numaralı at ve beş numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada altı numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız iki numaralı at ve en son olarak da bir numaralı at, beş numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Ankara, yedi.
Koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar iki numaralı at, yedi numaralı at, bir numaralı at ve dört numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada iki numaralı at ve bir numaralı at ve en son olarak da üç numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Ankara, sekiz.
Koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar altı numaralı at, iki numaralı at ve bir numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada bir numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız beş numaralı at ve en son olarak da üç numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Ankara, dokuz.
Koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar on bir numaralı at, on iki numaralı at, on numaralı at, bir numaralı at ve altı numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada dokuz numaralı at, on bir numaralı at ve on üç numaralı at ve en son olarak da beş numaralı at yazabilirsiniz.